Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Hayırlı kandillerimiz olsun.
Kandiliniz mübarek olsun efendim.
Al bakalım gel. Gel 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 gel. Kandilin mübarek olsun. Afiyet olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Ablacığım şöyle buyurun.
Hayırlı kandiller efendim. Yalnız hakikaten bak insanlar şey yapamıyor sizlere. Yanaşamıyor.
Kolay gelsin efendim. Teşekkürler. Şöyle bir. Evet efendim, hayırlı kandiller. Hanımefendi kabul edersiniz şöyle buyurun efendim. Hayırlı kandiller efendim. Kan simidi var abicim. Efendim hayırlı kandiller. Hanımefendi kabul edersiniz şöyle. Efendim hayırlı kandiller. İyisiniz. Nasılsınız? Hamdolsun. Bir yaramazımız yok. Şu, müsaadenizle girdik ama böyle hakikaten. Efendim hayırlı kandiller. Efendim şöyle kabul edersiniz.
Sağ olasın.
Ne iyisin abi?
İyiyim sağ ol eniştem. Sen arıyorsun.
Ya bir yaramazım yok. Şöyle bir tane simit atayım.
Bak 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 bak.
Şöyle bir tane daha verelim. Efendim dua buyurun inşallah. Hayırlı kandiller.
Kandili mübarek olsun. Kandiller. Hayırlı kandiller. Gel bakalım hanım kız gel. Gel bak sana kandil simidi. Kandili mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de kandiliniz mübarek olsun.
Kandil simidi eşliğinde kandilinizi tebrik ediyorum. Başkanımız nerede?
Evet, Sayın Vekilim.
Ha, sana bakıyorum ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tekrar kandiliniz mübarek olsun.
Kandilin mübarek olsun vekilim.
Ağzınız, gerçi tuzlu bir şey ama ağzınız tatlansın diyeceğim. Kandiliniz mübarek olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Tebrik ediyorum. Kandiliniz.
Evet.
Hayırlı günler dilerim.
Birol, tam olarak burayı söylüyor.
Hayırlı kandiller.
Lağım kokusu var diyor.
Evet.
Burayı
Ha, burada, burada
Aha şuradan geliyor.
Evet, olsun gençlerimize. Buraya bir de
Yani bunları içeri nasıl sokacağız?
Sayın.
Afiyet olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Mustafa abi
Teşekkür ederim.
Abi kandil mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun. Abim kandili mübarek olsun.
Abi severlik değil mi? Tamam. Efendim hayırlı kandiller.
Bugün Mevlid Kandili, Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği gün. Ben bugün itibariyle de e, burada parti binamızın önünde Karabüklü hemşerilerimizle e, kandil simidi ikram ettik. Esnaflarımıza kandil simidi ikram ettik. E, kandilin bu manevi atmosferinden tüm Müslümanların, tüm Müslüman aleminin e, huzur bulmasını temenni ediyorum. İnşallah Rabbim daha nice bu güzel günleri bizlere eriştirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. E, Karabük için, memleketimiz için, ülkemiz için, tüm İslam alemi için de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize, tüm Karabüklü hemşehrilerimize hayırlı kandiller diliyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarım var. Hayırlı kandiller efendim. Kandiliniz mübarek olsun efendim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.